Sultan dördüncü Murat, yirmi altı Temmuz bin altı yüz on iki tarihinde İstanbul'da doğdu. Babası Sultan birinci Ahmet, annesi Mahpeyker Kösem Sultan'dır. Sultan dördüncü Murat, uzun boylu, iri cüsseli, yuvarlak yüzlü ve heybetli bir padişahtı. Osmanlı sultanlarının en kudretlilerinden biri olarak tarihe geçti. Bu gücünü katıldığı savaşlarda da gösterdi. Din büyüklerine hürmet eder, Şeyhülislam Yahya Efendi'ye baba diye hitap ederdi. İçki ve tütünü yasakladı. Gece sokağa çıkma yasağı koydu. Arapçayı ve Batı dillerini çok iyi bilirdi. İlmi ve ilim adamlarını çok sever, fırsat buldukça ilim meclislerine gider, onları yeni çalışmalar yapmaları için teşvik ederdi. Sultan dördüncü Murat döneminin önemli olaylarından biri de Hezarfen Ahmet Çelebi'nin kanat takarak Galata Kulesi'nden Üsküdar'a uçmasıydı. Sultan dördüncü Murat çevresinde olup bitenleri dikkatle takip eder, inisiyatifini kullanmakta asla tereddüt etmezdi. Hükümdarlığının ilk yıllarında annesinin etkisinde kaldıysa da daha sonra kadınların saltanatına son verdi. Hain ve hilekar sadrazamları şiddetle cezalandırdı. Memleket meselelerini yakından takip edip çözümler üretmeye çalıştı. on yedi yıl hükümdarlık yaptıktan sonra henüz yirmi sekiz yaşında vefat etti. Sultan dördüncü Murad'ın saltanatını iki devreye ayırmak mümkündür. Henüz on bir yaşında iken tahta geçtiğinden devlet işleri büyük ölçüde annesi Kösem Sultan'ın elinde yürümekteydi. Onunla birlikte olan vezirler, gözünün önünde Hafız Ahmet Paşa'yı askere parçalatmışlar, genç padişahı da korkuyla dehşete düşürmüşlerdir. Osmanlı memleketlerinde asayiş ve huzur kalmamış, zorbalar şehirleri ele geçirmişlerdi. Delikanlılık çağında idareyi bizzat ele aldıktan sonradır ki Sultan dördüncü Murat biraz da şiddet yoluyla bütün zorbaları sindirmiş, tekrar devlet hakimiyetini kurmuştur. Tütün yasağı bahanesiyle kahvehanelerde toplanan işsiz, güçsüz, zorba takımını kontrol altında tutmuş, şiddetli ceza ve hatta idamlarla tekrar idari ve adli nizamı kurabilmiştir.